Starfield gibi büyük çaplı Xbox özel oyunları PlayStation konsollarına yakın zamanda gelebilir. Selamlar herkese. Bu video içerisinde gündeme bomba gibi düşen bir söylentiyi ve kartopu etkisini sizlerle konuşmak istiyorum. Bu söylentiler ilk önce Xbox ile başladı, sonrasında PlayStation konsolları ve en son Nintendo'ya kadar uzandı. Olan olay şu şekilde aslında. İddiaya göre Phil Spencer, Microsoft Gaming'in CEO'su yakın zamanda bir açıklama yapacak ve büyük bütçeli oyunlarından bazılarını ve zamanla çoğunu PlayStation konsollarına çıkacağını söyleyecek. Büyük çaplı oyunların Xbox konsollarına PlayStation'a geldiğini göreceğiz. Aynı zamanda bu söylenti sadece Indiana Jones'un Xbox özel oyununun da ilk günden PlayStation 5'e çıkabileceği konuşuluyor. Bunun hakkında kesin bir bilgi yok. Sadece bir söylenti ama bilmenizi istiyorum aynı zamanda. Bu büyük bir hamle. Haberlerimiz burada da bitmedi aslında. Tabii ki de Microsoft içerisinden gelen bilgilere göre Xbox içerisinde durum daha da vahim durumda. Çıkardıkları yeni nesil konsollar satmıyor ve eskiler yenilerden daha fazla kar elde ediyor. Aynı zamanda Game Pass kazancı baltalamış durumda. Yeni oyun yaptıkları zaman, yani AAA oyunlarının yapımı uzun sürdüğü için ve pahalı sürdüğü için ilk günden Game Pass'e gelmesi kazancı büyük ölçüde baltalıyormuş. Aynı zamanda kazanç neredeyse yok denecek kadar azmış. Şirket içerisinden gelen bilgiler bu yönde ama şunu da eklemek lazım. İşten çıkarmalar ve yeterli sayıda konsol satışına ulaşılmaması çok büyük bir örnek burada. Bundan sonra Xbox hayatına büyük ihtimalle konsol ve oyun üreticisi değil de genel olarak oyun üreticisi şeklinde devam edecek gibi geliyor bana. Yakın zamanda Activision Blizzard'ı satın alması nedeninin de bu olduğu konuşuyor. Yani COD gibi oyunlarının, işte Diablo gibi oyunlarının Game Pass'e hala gelmemesinin ve ilerleyen zamanlarda gelmeyeceğinin nedeninin de kar elde etme amacı olduğu söyleniyor. Artık Microsoft bir oyun şirketi olacak. Yani oyun üretecek. Tabii ki de konsol yapacak ama konsol yaptığı zaman fiyatı pahalı olacak ve genel olarak biraz daha konsol işlerini arka plana almış durumda. Oyun yapmaya daha fazla önem verecekler ve oyunlardan kazanç sağlamaya çalışacaklar. Şimdi Xbox'ta durumlar bu şekilde ama PlayStation'da durumlar farklı değil. Bunu da bilmenizi istiyorum aynı zamanda. PlayStation'da konsol üretiminde aslında zararını üretiyor. Evet, markette Xbox konsollarına göre çok daha fazla satış yakalıyorlar ama yeni nesil konsolların üretimi çok pahalı durumda ve gerçek fiyatından satılmıyor. Satılırsa inanın ki alınma oranı çok büyük oranda düşer. Yani buradaki örnek nasıl verilir bilemiyorum ama zararına satıldığını bilmenizi istiyorum. PlayStation'ın CEO'sunun geçen haftalarda söylediği de bu aslında. Geçen hafta ne söylemiş PlayStation'ın CEO'su? İlerleyen zamanlarda büyük çaplı oyunlarımız ilk günden bilgisayara gelebilir diyordu. Mesela diyelim ki God of War serisinin yeni bir oyunu çıkacak. Yıl 2026 ve o oyun ilk günden PlayStation 5'e de gelecek, ilk günden bilgisayara da gelecek. Aynı anda iki yerde çıkacak. Bunu söylemeye çalışıyor. Oyun yapma maliyetleri Çok artmaya başladı. Kazanılan paralar neredeyse oyunlardan yetmiyor artık. Üstüne bu tip şirketler de kendi konsollarını ürettiği zaman ekstra zarar oluyor onlara. Firmalar oyun yapımında bahane aramıyorlar bu arada. Bu yanlış anlaşılmasın. Konsol üretimine de ekleyince omuzlarına ekstra büyük oluyor sadece ve zarara giriyorlar. Yani diyor ki burada ya benim konsolum zaten satış yapmıyor ya da satsa bile iyi satmıyor. Burada ben sadece oyun yaparım. Konsoldan gelen maliyetleri düşürürüm. Biraz da oyuna eklerim. Güzel oyunlar yaptığım zaman satışta rekor kırarım. Daha fazla kazanç sağlarım demeye çalışıyor. Bir konsolu yapmanın, onu satmanın, ekstra oradan bir kar yakalamanın daha zor olduğunu söylüyor bize. PlayStation'da bu halde, Xbox'da bu halde ama daha kötü olan halde olan Xbox sadece. Sony ve Microsoft gibi büyük firmalar artık amaç olarak kendine en düşük maliyette güzel bir oyun yapmak ve kazanç sağlamak olduğunu dile getiriyorlar. Ve bunun sektör içerisinde bir kartopu etkisi yaratacağını düşünüyorum ben. Nedeni ise şu: ilerleyen yıllarda birçok özel konsol oyununu bilgisayara ve aynı zamanda kendi aralarında böyle paslaşan şekilde ilk günden çıkışını görebiliriz diye düşünüyorum. Zaten Sony 2 yıl sonra getiriyor yeni oyunlarını. Buradaki yakın zamandaki örnek Spider-Man 2, 2025'in başında çıkacağı iddia ediliyor. Bu sadece bir iddia bu arada. Olacağıyla alakalı bir bilgi yok ama sadece bir söylenti. Şimdi bu söylentiyi aldığımız zaman elimize ve 21 Mart'ta çıkacak olan Horizon Forbidden West'i aldığımız zaman ki bu markalar PlayStation ve Sony içerisinde büyük markalar bu arada. Inner Circle dediğimiz bu 6 tane şirket içerisinden büyük şirketler. Guerrilla'da, Insomniac'ta bu tip oyunları yapan firmaların kendi oyunlarının 2 yıl içerisinde her türlü bilgisayarlara gelmesi ve bundan kazanç sağlanacak olması ekstra bir şey ki zaten bakılan görüntülere göre eğer oyunlar ilk günden bilgisayara çıkmış olsaydı kazancın daha da fazla olabileceği iddia ediliyor PlayStation konsollarına göre. Bu sadece bir söylenti, kesin rakamları bilmiyoruz ama benim düşüncelerimle kattığım zaman konuyla alakalı genel olarak toparlarsak bunları düşünüyorum ben de. Olan da olaylar bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır bu arada. İşte geçenki videolar içerisinde bazılarınızın yorumlarını gördüm, PlayStation nasıl kar elde edecek diye. Ya zaten adamların amacı konsol satmak değil. Konsolu zararına satıyorlar arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Belki de 5. defa tekrarlıyorum ama adamların amacı güzel bir oyun yapıp oyun yapmak günün sonunda ve kazanç sağlamak. Ve PlayStation, Microsoft gibi firmalar parayı seven firmalar. Bunlar da büyümeye çalışıyorlar aynı zamanda. Bu şekilde oyun yaparak, işte farklı bir şey yaparak, yatırım yaparak, oyunlar yatırım gözüyle bakıldığı için söylüyorum ki herkes tarafından oynanabilecek ve satın alınabilecek bir şey olduğu için bu örnek veriliyor. Umarım anlaşılmıştır bu arada. Videonun sonuna gelmiş olduk burada. Kendinize iyi bakın. Benim düşüncelerim ve haberler bu yönde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.